Merhaba arkadaşlar. Bu ücretsiz eğitim serimde size Audacity ses kayıt ve düzenleme programını tanıtacağım. Audacity ile ses kaydetmek, düzenlemek, kesme kopyalama ve istenmeyen gürültüleri silmek gibi birçok işlemi nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Audacity programı Türkçe dil destekli olan ücretsiz bir program. Programı yüklemek için Audacity Team nokta org sitesine gitmeniz gerekiyor. Bu linke tıkladığınız zaman bilgisayarınızda kurulu olan sistem hangisi ise ona uygun dosya bilgisayarınıza indiriliyor. Bir diğer linkte Audacity Team nokta org slash download linkini tıklarsanız karşınıza gelen bu sayfadan sisteminize uygun olan seçeneği seçip bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Programı kurduğumuz zaman genel olarak bu şekilde karşımıza geliyor. Türkçe dil desteği var demiştim. Bunu ayarlamak için Edit sekmesinden Preference bölümüne gidiyoruz. Burada Interface bölümünden Language bölümüne geçiyoruz ve şöyle aşağıya doğru giderek Türkçe dil seçeneğini seçip OK'liyoruz. Programı hiç aç kapa yapmanıza gerek kalmadan hemen Türkçe dil seçeneği karşınıza geliyor. Yine düzenle bölümünden ayarlar bölümü Türkçe'ye çevirdikten sonra düzenle bölümünden ayarlar bölümü olarak değişiyor Preference. Bu interface bölümünde tema değişikliği yapabildiğimiz bir bölüm var. Burada klasik, hafif, koyu, yükseklik, karşıtlık ya da özel gibi seçenekler var. Hangisini istiyorsanız onu kullanabiliyorsunuz. Her programda olduğu gibi üst bölümde dosya, düzenle, görünüm gibi menülerimiz bulunuyor. Bu üst bölümde bulunan düğmelerde sesi kaydetme, düzenleme, kopyalama gibi seçenekleri yapabileceğimiz düğmelerimiz bulunuyor. Şu alt bölümde ise bilgisayarınızdaki ses kayıt işlemini web kameranızın mikrofonundan mı ya da kulaklığınızın mikrofonundan mı hangisinden yapıyorsanız o tür seçimleri yapabileceğiniz bölüm var. Şuradan mikrofonu seçiyorsunuz. Ben Linux sistem kullandığım için ve ses ayarını direkt sistemden ayarladığım için burada benim default line olarak seçili. Sizde farklı seçenekler olabilir. Ona göre buradan mikrofon ayarını yapmanız gerekiyor. Bu arada bu menüler bazen şöyle dar bir şekilde gelmiş olabilir ve şuradaki yazıları da tamamen göremiyor olabilirsiniz. O zaman şu çift e, çizgiye tıklayıp şöyle sürükleyerek onların tamamen görülmesini de sağlayabiliyorsunuz. Yine burada ikinci bölümde de aynı şekilde bunu genişletebiliyoruz. Burası da var. Buradan da bu menüyü böyle genişletebiliyoruz.
Alt bölümde de çalıştığımız ses dosyasının hızlarının gösterildiği göstergeler var. Bir sonraki videomda size Audacity'de ses kaydetmeyi nasıl yapabilirsiniz ve bu sesi nasıl dışarıya aktarabilirsiniz onu göstereceğim.